Bir şeylerin geçmişten günümüze gelmesi için iyi korunması ve saklanması gerekiyor. Canlıların zarar görmeden ve çürümeden saklanması için de bildiğiniz gibi mumyalama işlemi uygulanıyordu. Bazı mumyalanmış canlılar gün yüzüne şans eseri çıkabiliyor. Biz de sizin için bulunmuş en gizemli beş mumyalanmış canlıyı derledik. İyi seyirler. Elmas Köpek. Sibirya Haber Ajansı'nın raporlarına göre bu canlı iki bin on altının Ağustos ayında Rusya'nın Udachny çölünü kazan madenciler tarafından bulunmuştur. Madenciler bu canlının geçmiş çağlardan kalan bilinmeyen bir dinozor türünün kalıntıları olabileceğinden şüphelenmişler. Sibirya Mağarası bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yerin doksan sekiz metre altında bir nokta yedi kiloton ağırlığındaki atom bombasının patlatılması sonucunda oluşturulmuştur. Bu patlama sonucunda ortaya çıkan kumların günümüzden iki yüz elli bir milyon yıl önce başlayıp altmış altı milyon yıl önce sona eren Mezozoik yani Dinozorlar Çağı'na ait olduğu düşünülüyor. Bilim adamları bu canlının nasıl gömüldüğüne dair bir açıklama yapamasalar da bu canlının modern deri türüne sahip bir tilki veya kurt olabileceğini düşünüyorlar. Garip El. iki bin on yedinin Ocak ayında Perulu araştırmacı Brian Forster, Peru'nun güneyinde bulduğu bu üç parmaklı garip elin resimlerini internete yükledi. Foster, Gizli İnka Turları adında bir turun düzenleyicisi ve tur danışmanıydı. Tur esnasında çöl tünellerinin birinde bulunan bu el, Foster'a tura katılan bir yerli tarafından verildi. İddiaya göre bu tünel, İnkalıların gömülü mumyalanmış kalıntılarını barındıran bir tüneldi. Ardından elin yapısına uygun, uzaylı kafatasına benzeyen ince, uzun bir kafatası da bulundu. Fakat bu kafatasının şekli İnkalıların vücutlarına yaptığı ritüellerden dolayı bu hale gelebileceği düşünüldü. Sonuç olarak bu kalıntıların X-ray ve muayene taramaları yapıldı. Sonuçlara göre bu kalıntılar organikti. Ortada bir kandırmaca yoktu. Fakat bu kalıntıların neye ait olduğu hala gizemini koruyor. Vahşi Kedi. Bu mumyalanmış yaratık Çilingir Abdullah Öztürk'e Niğde'nin Bor ilçesinde yaşayan bir arkadaşı tarafından kayadan oyma bir kilerin derinliklerinde bulunduktan sonra verilmiştir. Niğde Üniversitesi'ndeki profesörler bu iskeleti maalesef tanımlayamadılar ve soyu tükenmiş bir avcı hayvan olabileceğine inandılar.
onuncu ve on üçüncü yüzyıllar arasında bölgede yaşamış medeniyetlerin evcil kedileri dahil tüm canlılarını mumyaladıklarına inanılıyor. Gömünün derinliğine bakılırsa bu kalıntıların eski zamanlardan kalma bir vahşi kedi türüne ait olduğu düşünülüyor. Raporlama işlemi henüz yapılmasa da radyokarbon yaşlandırması ve D N A testleri sonucunda bu kalıntıların bir canlıya ait olduğu doğrulandı. Nükleer zarar. iki bin on beş yılında Rusya'nın Sosnovy Bor kasabasındaki yerel haberlerde bu garip canlının küçük mumyalanmış kalıntıları gösterildi. İnce uzun kafatası, pençeli ayaklar ve enteresan boyun yapısı akıllara bunun uzaylı cesedi olabileceği düşüncesini getirdi. Ceset ve gizemli kafatası Kofiçi Nehri'nin kenarında iki bölge sakini tarafından bulundu. Raporlara göre bu yaratığın vücudu Krasnoyarsk'taki Biyofizik Enstitüsü'ne götürüldü. Maalesef canlıya dair hiçbir tanımlama yapılamadı. Bazı insanlar bu yaratığın Leningrad'daki nükleer enerji santralinden etkilenen bir mutant embriyosu olduğunu düşündü. Geride kalmış. Ukrayna, Kolomiya'nın yakınlarında bulunan bu yaratığı bulan adam, bu yaratığı bulduğumda onun Chupacabra olduğunu sandım şeklinde açıklama yaptı. T S V adlı televizyon kanalına konuşan adam, bulduğu bu canlıyı daha önce gördüğü hiçbir şeye benzetemediğini söyledi. Raporlara göre iki bin on altının Nisan ayında Ivano-Frankivsk Üniversitesi biyolojistleri tarafından yapılan muayeneler bile bu hayvanı tanımlamak için yetersiz kaldı. Dedikodular bu yaratığın iki bin on ikide yaşayan ve açıklanamayan Karpatan Dağları'ndaki Chupacabra yaratığı ile bağlantılı olduğu yönündeydi. Fakat yerel halk bu yaratığın Sovyet deneylerinin kurbanı olduğunu ve radyasyon zehirlenmesinden dolayı bu hale geldiğini savundu. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.